OBEZİTE nedir? Obezite vücudun yağ kitlesinin yağsız kitleye olan oranının aşırı artması olarak anlatılabilmektedir. Obezite tanımı, bir başka deyişle obezite, kişilerin boylarına göre kilolarının fazla olmasıdır. Obezite, dünyada ve ülkemizde hızlı bir biçimde ilerlemektedir. Obezite oranları her geçen gün artmaktadır. Obezite, ortalama yaşam ömrü uzadıkça hayat kalitesini düşüren, insanların üretim kapasitelerini azaltan ve mutlaka tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Obezite neden olur? Obezitenin birçok nedeni bulunuyor. Ancak bu hastalığın oluşmasındaki en büyük etken hareketsiz yaşam ve sağlıksız beslenme. Obeziteye neden olan tüm sebepleri şöyle sıralamak mümkün. Aşırı ve yanlış beslenme alışkanlıkları. Fiziksel aktivite yetersizliği. Yaş, cinsiyet, eğitim düzeyi, sosyo-kültürel etmenler, gelir durumu. Hormonal ve metabolik etmenler. Genetik, psikolojik etmenler. Sık aralıklarla çok düşük enerjili diyetler uygulama. Sigara ve alkol kullanma alışkanlığı. Kullanılan bazı ilaçlar. Antidepresanlar ve bunun gibi ilaçlar. Doğum sayısı ve sık doğum aralığı. Anne sütünün yetersiz alınması, obezite nedenleri arasında sayılabilir. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.